Onun için sema üzerinde bol yağmur yağdıracak. Arz, nebatın hiçbir şey saklamayacak, eksiksiz bütün, yani öyle bir bolluk döneminden bahsediliyor ki artık insanlar o kadar çok yiyecek, o kadar çok nimet, o kadar çok refah görecek, şaşıp kalacaklar. Bu Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dönemidir. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam olduğunu söyleyen insan yoktur. Mehdi Aleyhisselam bir anda ortaya çıkacak. Zaten Mehdi hidayete erendir. Hidayet ve takvada, ihlasta, dorukta olandır. Zamanının en salihidir, zamanının en takvalısıdır, zamanının en müminidir, zamanının en ahlaklısıdır, zamanının en merhametlisidir, zamanının en şefkatlisi, en çok fakiri, mazlumu, mustazafı gözetenidir. Her zaman fakir için, mazlum için ezilen ve dini, meşrebi, mesnedi ne olursa olsun onlara sahip çıkacak olan Mehdi'dir. Mehdi mazlumu, mustazafın sahibidir. Onların koruyucusudur ve Allahu Teala'nın şeriatının bir daha bid'atsız, hurafesiz bir daha yeryüzüne tam anlamıyla hakim olmasını önünü açacak mercidir kardeşlerim. İbni Ebi Şeyba'da Müsennaf'ta isimli kitabında Ebu Said el-Hudri'den tahric ettiği, o dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu söylüyor. Benim ümmetimden Mehdi gelecektir. Eğer ömür uzasa da kısasa da, kısa olsa da, uzun olsa da, kısa olsa da 7-8 yıl veya 9 yıl mülk sürecektir. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın Mehdiliğini, yani ilanı, kıyamı ve İslam coğrafyasını birleştirip bu bahsettiğim bütün coğrafyaları Müslümanların egemenliği altına alması topu topuna 9 senede gerçekleşecek. Ama o kadar bereketli, o kadar güzel, bol olacak ki, o kadar geniş olacak ki o 7, 8, 9 sene sanki 40-50 yıl gibi hissedilecek insanlarca. Çünkü o kadar ki halka büyük bir refah ve mazlum, ezilmiş, malları çalınmış mülkleri ve yeraltı zenginlikleri çalınmış Orta Doğu'nun mustazaflarına, Afrika'nın, Afrika mazlumlarına bütün haklarını iade edecektir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benim ehli beytimden hidayete ermiş biri gelecek. Aslında Mehdi onun bir özelliğidir. Onun hidayet üzerine olan, mümin olan, veli olan, salih bir insan olma vasfından dolayıdır. Hidayete erme vasfından dolayıdır. Yoksa onun ismi değildir. Onun ismi Muhammed'dir, Ahmet'tir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ismi benim ismimdir diyor. Birinde Ahmet, birinde Muhammed diye geçer. Baba isminin de Resulullah aleyhissalatü vesselam babasıyla aynı isim olacağını, babasının ismi Abdullah, kendisi Muhammed olacak ya da Ahmet olacak kardeşlerim. Onun için Resulullah aleyhissalatü vesselam ve daha önce zulümle dolu olan dünyaya mutlaka adalet ile dolduracak. Bugün yeryüzünün en zulüm sistemleri var. Vallahi Türkiye'den tutun bütün dünya coğrafyasında var olan bütün devletler hepsi zulüm ve istibdat üzerine kurulmuştur.
Kim ne derse desin. Her yerde zulümden başka bir şey yok ve adalet diye bir kavram yok. Zaten demokrasi ve laikliğin olduğu ülkelerde adalet parayladır kardeşler. Parası olan gidip avukat tutarak kendi adaletini savunabiliyor. Parası yoksa zaten susuyor. Her tarafta çalma çırpma, her tarafta birilerini zimmete geçirme hileleri alıp başını gitmiş. Artık insanlar onlarla baş edemeyecek durumda. Onun için yeryüzü zulümle dolacak ama Mehdi Aleyhisselam o dünyaya adaleti öyle bir dolduracak ki zulümden eser bırakmayacak. Sema yağmurunu indirecek, yer bereketini çıkaracak. Daha önce görülmemiş bir biçimde ümmetim onun zamanında rahata erecektir. Çünkü gerçekten düşünsenize 4 halifeden sonra bu ümmet hiç iflah olmadı. Hiçbir şekilde bela ve musibetlerden, katliam ve soykırımlardan kurtulamadı. Tarih boyunca bütün şeytani devletler ve düzenler, var olan bütün şeytani yapılar ve şetimleriyle, hileleriyle, zorbalarıyla, ordularıyla dünyada Müslümanlar katledilmiş, katliamlara maruz kalmış. Bugün de bütün İslam coğrafyası dünyanın en zengin yeraltı zenginliklerine sahipken bile en fakir toplumları haline getirilmiş. Devletler muazzam vergiler alıyor ama halklar açlığa terk edilmiş durumda. İşte Allahu Teala o veli zatı, o mümin salih insan ile bu devletleri ortadan kaldıracak, yerine tek bir İslam devleti getirecek. Ve ben size şunu da söyleyeyim. Bugün Mehdi Mehdi diyenlerin yarın çok da onun karşısında olacak. Çünkü devletler ulus, milliyet anlayışına dayalıdır. Her ne kadar aliminden hocasına kendisini Müslümanlık ve İslam'la atfetse bile iş onların devletçiğine gelince onu kutsuyor, onu ululaştırıyor. Bayrağından, şuyundan, buyundan onu muazzam büyütüyor ve o kutsallığı ve atfiyeti yani Allahu Teala'nın dinine değil de o şeylere vermeye başlıyor. Yarın Mehdi Aleyhisselam ordularıyla diyelim ki Türkiye sınırlarına dayandı. Ne diyecekler sosyal medyada, televizyonlarda? Araplar ülkemizi işgale gelmiş. O zaman ne yapacağız? Çoğu Allah'ın dinini hakkıyla bilmeyenler onun karşısında yer alacak, karşısında duracak, onunla savaşa kalkışacak. Eminim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimin 70 bin başı sarıklı alimi bile Deccal'le hareket edecek demesinin altında milliyetçilik, ırkçılık, asabiyetçilik, ulusçuluk zihniyetinin olduğunun açık bir belirtisidir kardeşlerim. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin zamanın sonunda rahat ve huzur yüzü göreceğini söylüyor. Rahat ve huzur yüzü göreceğini söylüyor. Biz bugün bakıyoruz ki kardeşlerim, yani ne olacak? Bu işin akıbeti ne olacak? Bak şimdi şöyle bir şey söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Dünyada bir gün bile kalsa, bununla alakalı sahih hadisler vardır kardeşlerim. Mutlaka Allahu Teala bu Muhammed Mehdi'nin eliyle idareyi Müslümanların eline verecek.
Ve Müslümanlar yeryüzünde bir daha bütün dünyanın mazlumlarının, mustazaflarının, Hristiyanından Yahudisine, Zerduşundan şamanistine kadar hepsinin adaletin ne olduğunu görmesini sağlayacak olan Merci Muhammed Mehdi'dir. Tirmizi sahih diyerek Ebu Hureyre'den rivayet ettiği bir hadis-i şerifte eğer dünyada bir gün bile kalsa Allah o idareyi ele alıncaya kadar o günü uzatır. Allah o idareyi ele alıncaya kadar, yani Allah'ın şeriatı, Kur'an ve sünnet hakim oluncaya kadar o günü uzatır, tutar ve Mehdi ve İsa Aleyhisselam'ı göndererek salih bir devleti bir daha kurar. Hasan bin Süfyan, o da Ebu Hureyre'den tahric etti. Dediler ki aleyhissalatu vesselam. Şimdi kardeşlerim, burada işlediğimiz bütün hadisler kutub-i sittedir. Yani sahih hadislerdir ve haklarında evet yani şöyle bir şey diyebiliriz. Yani zayıf hadisler olabilir mi? Olabilir ama genelde Mehdi aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Deccal'ın çıkması kesinlikle mütevatir haberdir. Yani bunun inkarı söz konusu değildir. İnkar edenler zaten Peygamber aleyhissalatü vesselamın düşmanı, sünnet inkarcılarıdır. Başka kimse değildir. Diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre'den tahriş etti. Eğer dünyada bir gece bile kalsa Allah onu uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılar. Melik derken lider kılar, yönetici kılar. İbn-i Mecah'ın ve Ebu Naim'in Ebu Hureyre'den tahric ettikleri bir rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eğer dünyada bir gün kalsa Allah o günü uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılar. O Konstantiniye'yi ve Deylem dağlarını da fethedecektir. Konstantiniye şu anda içinde bulunduğumuz İstanbul'dur. Mehdi aleyhisselam Konstantiniye'yi yani İstanbul'u fethedecek. İstanbul'u fethedecek. Hatta ondan önce Beni İshak'tan 70 bin kişi Konstantiniye ikinci defa tekbirlerle fethedecek hadisi vardır. Onlar Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu olarak tarif ediliyor. Beni İshak dediğiniz zaman kardeşlerim, Beni İshak iki topluluktur. Kürtler ve Yahudilerdir. Ki Yahudiler İslam'da nasipleri olmayan topluluk. Geriye İslam'la şereflenmiş ve %98'i neredeyse Müslüman olan Müslüman Kürt halkının İslam'a ve Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu içerisinde alacakları büyük role açıkça bununla alakalı mesela Ameş'te ve daha Sahih-i Müslim'de ve diğerlerinde bununla alakalı çok hadisler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öncü kuvvetleri, öncü birliklerinden birinde mazlum, mustazaf olan, bugün dışlanan, itilen, kalkılan ve sürekli bir şekilde yani terörize edilen mazlum, mustazaf olan Kürtlerin, Kürt alimlerin ve Kürt önderlerin ve Kürt halkından bir topluluğun Mehdi Aleyhisselam'ın öncü orduluğunu, öncü askerliğini yapacağını da sahih hadisler açıkça bildiriyor. Eğer dünyada bir gün kalsa Allah o günü uzatır ve ehli beytimden Muhammed Mehdi isminde birini melik kılar. O Konstantiniye'yi ve Deylem dağlarını, yani bugünkü Roma'yı mutlaka fetheder diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, Konstantiniye ve Deylem iki ayrı Hristiyanlık kolunun başkentidir. Biri Ortodoksların, biri de Katoliklerin kardeşlerim. İkisini de fethedeceğim. Bugün mesela ekümünlük iddiasında bulunuyorlar. Sürekli bu sosyal medyada gündem oluyor. Bunlar hala bile Bizans'ın karıntıları ve kalıntıları İstanbul'u Konstantiniye olarak kabul ediyor ve burasını da tabiri caizse Ortodoks cemaatinin başkenti, kutsal şehri olarak görüyorlar. Onun için onlardan mutlaka Mehdi Aleyhisselam'ın alacağını söylüyor. Çünkü belki bazılarımız diyecek ki ya Türkiye'de İslam var, Türkiye'de İslam yok, Türkiye'de laiklik var, demokrasi var, İslam yok. İslam bugün sadece Afganistan'da İslam emirliği var. Onlar eğer inşallah onlar Kur'an ve sünnete sahip çıkar da Kur'an ve sünnet eksenli bir mücadele verir, çizgilerini korur, illerde yolsuzluğa, menfaate, çıkara yönelmeyecek olurlarsa evet İslam'ın tek Müslümanların şu anda hakimiyet sakladığı Atikan diye geçen hadislerde Afganistan'dır. Afgan topluluğudur. Bugün orada şeriat var. Onun dışında yeryüzünde ne İran, ne Suudi Amerika, ne de başka hiçbir ülkede Allah'ın şeriatı yok. Allah'ın şeriatının hakim olduğu tek belde, o da 2 sene bile olmadı, Afganistan İslam Emirliği'dir ki Allah onlara da lütfetti. Ve elhamdülillah duyduğum kadar mesela bazen takip ediyoruz. O insanlarda bir adaletsizlik, bir zulüm, bir istibdat kavramıyla alakalı hiçbir şey duymadım. Oraya gidip oraları gezenler de o Müslümanlardan çok razı. Onların gerçekten şeriata, Kur'an'a ve sünnete sahip çıktıklarını söylüyor. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Atikan'la, Afganistan'la alakalı sahih rivayetlerde Atikan kendisine yazık etti. Halbuki onlar Mehdi'nin askerleriydi diye bir rivayetine de ben rastlamıştım kardeşlerim. Onun için burada Deylem dağlarını fethedeceğini söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bir de İmam Ahmed'in Ebu Davud'dan Hasan ve Sahih diyerek Tirmizi'nin de İbn Mes'ud'dan tahric etti. O da dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya Müslümanlara ehli beytimden bir adam Araba malik olana kadar yıkılmayacak ve gitmeyecektir. Onun ismi ismime uyacaktır diyor. Yani onun ismi Muhammed'dir ya da Ahmet'tir, ismi ismime uyacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani Mehdi Aleyhisselam'la alakalı bak görüyor musun sahih rivayetler, yani Kutub-i Site'de geçen rivayetlerde Mehdi ne kadar güzel tarif ediliyor, ne kadar güzel anlatılıyor. Bir kere Mehdi Türkiye'de dünya zuhur etmeyecek. Adnan Oktar'ın ortaya attığı İstanbul'dan çıkacak beyefendiydi, kravatlıydı, yakışıklıydı, delikanlıydı, etrafında kedicikleri vardı. Hep yalan uydurmalar, sahtekarca hilelerden başka bir şey değil. Mehdi Aleyhisselam Arap'tır. Ve fasih Arapça konuşur ve Arap asıllıdır ve Medine'de dünyaya gelecek, Mekke'de zuhur edecek.
O Medine'den kastolunan şehir İstanbul değildir. Fethedeceği şehirlerden biri İstanbul'dur. Ve bu da sahih hadiste size okuduğum üzere öyledir. İbn Cevzi Tarih isimli eserinde İbn Abbas'tan tahric etti. O da dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yeryüzünde 4 kişi malik olmuştur. Bak, yeryüzünde 4 kişi malik olmuştur. İkisi mümin, ikisi kafirdir. Müminler Zülkarneyn ve Hazreti Süleyman'dır. Kafir ise Nemrut ve Buhtu Nasır'dır. Beşinci olarak da ehli beytimden birisi gelecek ve o da dünyaya malik olacaktır. Yani yeryüzünün çoğunu hükmedecek. Ondan sonra İsa Aleyhisselam o devleti Hristiyanların çoğunun da Müslümanlaşmasını sebep olacak bir sürece götüreceğini sahih hadisler haber veriyor. Ebu Naim İbni Mes'ud'dan tahric ettiği rivayette o da dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dünyadan bir gece bile kalsa Allah o geceyi uzatır ve ehli beytimden birisi gelecek. Dünyaya hakim olurdu. Onun adı adıma, babasının adı babamın adına uyar. Daha bak dikkat edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o dünyaya hakim olacak. Yani dünyada dedim ya İslam'ın hakim olduğu her yeri yeniden fethedecek. İslam'ı geri getirecek. Fethiyeti geri getirecek. Daha önce yeryüzü nasıl zulümle dolduysa o onu adaletle dolduracak. Malı seviye üzerine taksim eder ve Allah bu ümmetin kalplerine gına gelir. Kalplerinde gına gelir. 7 ve 9 sene kalır. Mehdi'den sonra Hz. İsa Aleyhisselam 40 senelik devrinden sonra artık hayat yaşamakta bir hayır kalmayacaktır demiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın da 40 senelik liderlik ve önderliği vardır ve İsa Aleyhisselam kesinlikle ve kesinlikle kardeşlerim bir lider, bir Resul ve Nebi vasfıyla gelmeyecektir. O Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın şeriatını yeryüzüne hakim kılacak bir önder, bir muvahhid, bir davet insanı olarak gelecektir.